Merhaba, ben Remax V I P'den Ekin Küçükali. Bugün sizlere muhteşem bir çatı dubleks daire tanıtacağım. Önce siteyle başlamak istiyorum. yedi yirmi dört güvenlik kameralarıyla donatılmış sitemizde ayrıca yirmi dört saat fiziki güvenlik de mevcuttur. Bunun yanı sıra çocuklar için geniş bir oyun alanı, basketbol sahası ve ortak yüzme havuzu bulunmaktadır. Gelin şimdi sitemizi gezelim. on bir katlı binamızın en üst katında bulunan teras dubleks dairemizi görmek için can atıyorum. Gelin beraber inceleyelim. Binamızın girişinde muhteşem detaylarla asansöre doğru ilerliyoruz. Dairemizin girişinde ahşap kaplama çelik kapı kullanılmış. Gelin beraber gezelim. Çatı dubleksimizin girişindeyiz. Geniş holümüzde dikkat çeken kaliteli ahşap işçiliği, bunu yine bütün evde göreceğiz. Asma tavanımızdaki gold renkli detaylar yine tüm evde düşünülmüş. Girişte mutfağımız on sekiz metrekare ve elli metrekarelik salonumuz, ebeveyn yatak odamız, bir çalışma odamız ve ortak kullanıma açık bir banyomuz var bu katta. Haydi şimdi salonumuzu gezelim. Şu anda elli metrekarelik salonumuzdayız. Girişte gördüğümüz gold renkli asma tavan burada led ışıklarla donatılmış. Kaliteli ve özenle bakılmış parkelerimiz ve duvar kağıtları dikkatimizi çekiyor. Salonumuzdan balkona ve balkondan da mutfağa geçebiliriz. Camla kapatılmış balkonumuzda önü hiçbir zaman kapanmayacak muhteşem bir manzara sizi bekliyor. Tavanlarda kullanılan gold renk mutfağımızda da dolap kapaklarında sürdürülmüş ve bir bütünlük sağlanmış. Mutfağımızda full ankastre mevcut. Ve neredeyse yerden tavana kadar olan geniş camımız muhteşem bir manzara sunuyor bize. Burada keyifli yemekler yapıp keyif içinde sevdiklerimizle yemek yiyebiliriz. Haydi şimdi gelin odalarımızı gezelim.
Giriş ve mutfak arasında bulunan on beş metrekarelik oturma odamız batı cepheye bakmaktadır. Burada kendi banyosu olan ebeveyn odamız, çalışma odası olarak da kullanabileceğiniz çocuk odamız ve misafir tuvaletimiz bulunmaktadır. Gelin şimdi üst katta çatı katımızı ve çatı teras balkonumuzu inceleyelim. Dairemizin üst katına geniş merdivenlerden çıkılıyor. Bu kat toplamda yüz metrekare. Tam donanımlı mutfağı, ortak banyosu, yatak odası olarak da kullanabileceğiniz geniş bir salonu ve yine ek olarak yirmi iki metrekarelik bir odasıyla bağımsız bir daire olarak düşünülebilir. Ayrıca seksen beş metrekarelik terasımız var. Haydi gelin terasımızı görelim. Terasımızda damla sulama sistemiyle donatılmış çepeçevre ekim yapabileceğiniz bir alan var. Ayrıca arkamızda hobi odası olarak kullanabileceğiniz ya da varsa evcil hayvanlarınız için yaşam alanı yapabileceğiniz bir alan var.